Bilim dünyasına hoş geldiniz. Şimdi yanardağ deneyi yapıyoruz ve Atahan, ben bunu döküyorum. Çok dikkatli bir şekilde. Tamam, yeterli.
Ne koyduğunu da söyle istersen.
İçine bulaşık deterjanı koyduk.
Başka?
Ve şimdi karbonat, bulaşık deterjanı, sabun azıcık.
Başka ne koydun? Bu koyduğun şey neydi kırmızı?
Kırmızı gıda boyasıyla karıştıran da su. Sıra karbonatta. Ve geliyor. Geliyor. Ve patlıyor. Yanardağımızı beğendiyseniz bir sonraki yanardağ programında görüşmek üzere.